Herkese merhaba. Arkadaşlar 5 dakikada İsveç'te üniversite okumak başlıklı serimizin 3. videosuyla devam ediyoruz. Bu videoda sizinle İsveç'teki saygın üniversitelerden biri olan Göteborg Üniversitesi'ni konuşacağız. Haydi buyurun beraber değerlendirelim inşallah. Eğitime şahsi bakışımla başlayayım. Sonrasında üniversiteden devam edelim. Şunu bilin ki dünyanın neresinde olursanız olun, neresinde okursanız okuyun, kişinin kendisini geliştireceği en iyi üniversite kendi kişisel gelişim üniversitesi. Ve şunu da eklemeliyim ki ilim ilim bilmektir, ilim kendin bilmektir. Sen kendini bilmezsen bu nice okumaktır. Evet, Yunus Emre'nin bu dörtlüğüyle başlamış olayım. Bu yüzden insanın öncelikli olarak kendini bilmesi, ilmi ne için ve ne maksatlı aldığını bilmesi gerektiği kanaatindeyim. Yoksa bakın günümüzdeki bazı üniversite mezunlarına diplomasız cahilleri insanların önünde konuşurken görüyorduk. Ancak dönemin getirdikleriyle diplomalı cahil diyebileceğimiz türden insanları da görür olduk. İsveç'te Top Universities'in yaptığı istatistiklerde dünya üniversiteleri arasında ilk yüzde 2 tane üniversite var. Göteborg'da bulunan iki üniversite ise bu listede 121. sırada yer alan Chalmers University of Technology ve 180. sırada olan University of Göteborg. Göteborg Üniversitesi benim halihazırda okuduğum üniversite olmasından dolayı bu videoda ona genişçe yer vereceğim. Kökeni 1891'den gelen Göteborg Üniversitesi ilk olarak Göteborg Högskolan yani Göteborg Yüksek Okulu diye ortaya çıktı. İçerisinde çoğu kurs ve bölüme yer verilmesine karşın belli bölümler daha çok ön plana çıkıyor. Örneğin beşeri ve toplumsal bilimler ve kısmen de doğa bilimleri. Organizasyon şemasına baktığımızda içerisinde 8 fakülte, 38 enstitü bulunuyor. Bu fakülteler ve enstitülerin içerisinde ise 200'den fazla bölüm ve program, yaklaşık 2000'e yakında kurs mevcut. Cinsiyet ve yaş istatistiklerine baktığımızda lisans ve yüksek lisans eğitimlerine kayıtlı %60'ı kadın, %34'ü erkek, 53.542 öğrenci var. Bunların dışında 1776 aktif araştırma görevlisi olarak görev yapıyor ve 6540 kişi ise işe alınmış personel olarak görev yapmakta. Benim en çok ilgimi çeken noktalardan birisi de öğrencilerin yurt dışında eğitim ve staj imkanları bulması. Biliyorsunuz ki dönem kişilerin kendilerini çeşitli alanlarda, çeşitli sosyal aktivite ve eğitimlerle geliştirip CV'lerin de bunlara yer verdiği bir dönem.
Dolayısıyla bu yurt dışı imkanları da kişilerin kariyerlerinde inanılmaz bir etki oluşturuyor. Bahsettiğim her enstitünün anlaşmalı olduğu ülkeler var ve öğrenciler bunlardan birinde hiçbir ücret ödemeden ve burs ve kredi alabilme imkanına sahip olarak gidebilecekleri eğitim, staj imkanı buluyorlar. Bu eğitim ve stajlar genelde 1-2 dönem, yani yarım yıl veya 1 yıl oluyor. Öğrencilerin aldıkları her ders Göteborg Üniversitesi'nde sayılıyor ve böylelikle de öğrenciler okulu uzatmamış oluyor. Bunların dışında Avrupa içi Erasmus ve lisans sonrası Erasmus stajı mevcut. Vatandaşlık ve dil şartları sağlandığı takdirde ise Birleşmiş Milletler staj imkanı gibi imkanlar da mevcut uluslararası anlamda. İlgili herkese Göteborg Üniversitesi'nin web sitesine bakmasını tavsiye ediyorum. Yeri geldiği için kütüphane imkanından da bahsetmek istiyorum. Göteborg Üniversitesi'nde yukarıda bahsettiğim fakültelerin kendi kütüphaneleri var ve içerisinde yok, yok, yok. Daha sonra sırf kütüphaneye has bir vlog da çekmek istiyorum. Çünkü kütüphane sistemini çok beğendim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlar kısmında yorumlarınızla beni ve seriyi izleyen diğer tüm insanları aydınlatmayı da ihmal etmeyin. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sıradaki videoda görüşmek dileğiyle iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.